Aa, tam genç var. Hayırlı işler. Sen öldün, çık. Çık çık çık. Öldür lan onu. Helal lan sana. Şunu da Allah be. Hayallerimdeki gibi olmadı ama iyi. Son ayı aldık. Selamlar GhostPost'un sevgi dolu izleyicileri. Hepiniz Urgotlu yeni videoya hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah, keyifler yerindedir. Biz niye base atıyoruz anasını satayım? Dilleyecek misin sen beni ha? Oğlum dilleyemiyor mu? Hop. Allah dilledi lan. Böyle olmaması gerekiyordu ama neyse. Lan dur lan dur lan dur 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 dur. Oğlum bir S S versene, ne yapıyorsun amına koyayım? Suç biraz da bende. Konuşacağım diye adamı görmedim amına koyayım. Minyonun önüne bir şey yapamıyoruz. Minyonun arkasına. O zaman ben de böyle bir taktik yaparım. Taktikler, stratejiler bizde bitmez. O değil de ikimiz de yakınlaşmadan bir şey yapamıyoruz. Sıçra atacağım, o da atacak. Tripmere o zaman haklar ya. Sona atladım ama. Atladım da bir işe yaramadı be. Bayağı atladım şu an. Vallahi bak. Böyle bir, bir iki tane vurayım bari de. Geriye çık, geriye çık. Gel. Ah. Onun biri sağa gidiyor, biri sola gidiyor. Nasıl saçma bir oyun dönüyor ya. Warwick kasmaması gerekiyor. iki kill almış adam. Aman diyeyim. Aman diyeyim, kaç. İyi kurtardık ya. Vallahi iyi kurtardık. Warwick A D çıkıyor. Tahm Kench desen zaten A D vuruyor. Bu maç full zırh çıksak Heimerdinger bir şey yapamaz gibime geliyor. Anasını satayım. Warwick acayip kasmış. Warwick dört kill almış tek başına. Şunu, şunu al, şunu benden. İla bizde kaldı. O seni keser, kaç. Kaç kaç, durma, arkana bile bakma, yürü. Nasıl öldün lan? Oho. O beni bu halde bile alma ihtimali var, biliyorsunuz mu? Tahm Kench dengeli. Kurtardık mı? Harika. Harika. Vayne kili de bizde kaldı. Bizim kasmamız her şeyi değiştirecek bir anda. Warwick mi kovalıyor beni? İnşallah kovalamıyordur. Geliyor, vallahi geliyor. Hoş geldin, hoş geldin. Yat aşağı. Hadi eyvallah.
Ne oluyor? Ne oluyor? Başladınız yine. Merhaba. Hoş geldin. Hop. Hayır. Sakın. Asla. Onunla bana vurma. Ay sokacağım keyfinize ya. Hop. Hadi bakalım eyvallah. Morgana çık oğlum geri bak. Orada ölmen çok kötü olur. Çık geri. Killer'sı bak neler yaptırıyor görüyor musun? Warwick öldü değil mi? Gitti Warwick öldü. Allah'ım. Ay sokacağım, bir yardıma gelin ya. Böyle olması normal amına koyayım. Atladım rastgele. Ne yapayım? Sikeceğim takımını şimdi ya. Bak yarrağa bak. Ne yapıyorsun amcık? Yine ben kurtardım lan. Yine ben kurtardım lan. Sana iyilik haram da. Bakma işte. Amına koyayım ne oldu lan? Daha bir geldiğimle öldüğüm bir oldu. Vay da kasmış. ona yedi gidiyor. ona yedi bir tane Vay'ımız, on ikiye dörtte bir tane Warwick'imiz var. Vermiyorum. Oynayın anasını satayım. Ölmüyoruz. Bak bu güzel. Oyunu tutarsak biz taşırız. Taşıma, taşımaktan da kastım skill'leri üstümüze çekeriz yani. Tabi şimdilik ölmüyoruz. İlerisi ne olur Allah bilir. Atladım ortalarına. Ah bir de yardıma gelseniz. Oğlum ne yapıyorsunuz, ben anlamıyorum sizi ya. Aa. Kestim mi onu? Kesemezsin. Kestim lan. Kes lan. Hadi lan. Öldü. Helal olsun amına. Nasıl öldü lan o? Yandı mı minyona mı öldü? Dur. Yerinde dur dedim. Tahm Kench seni de öldüreceğim oğlum. Tamam çık. Morgana çık. Sen çıksana. Ne yapıyorsun lan?
Allah'ım yardım et ya Rabbi. Ay senin ben keyfini var ya. Ne oldu lan? Ulti attım ama ben ona ya. Dal ona da, ona da dal. Kaçırma onu, kaçırma onu. Küt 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 küt. Mis gibi ya. Uf, ulan dörde iki mi beşe iki mi ne gidiyorduk? Halimize bak. Bozdum onun ultisini. Harika. Tamam dönün oğlum. Niye kaçıyorsunuz lan? Dengesiz herifler. Alo. Lan yardım etsene. Aptal mısınız lan? Kör olacağım ama. O kilin benim olması lazım değil miydi ya? Gel amına koyayım gel. Gel gel. Gel buraya gel. Öl öl. Amına siktiğimin. Sal beni sal beni sikerim seni sal beni. Sikerim yapacağınız işe ha. Delirtmeyin lan beni. Az bir şey cesaretli oynasalar oyun bitiyor ya. Bizim oyun ya. Morgana kaç, durma kaç. Arkana bile bakma. Sikeceğim senin de keyfini ya. Gel gel. Gel buraya gel. Alın lan şunu benden. Attım rastgele, kimi tutarsa artık. Tuttum lan birini. Sen de öl. Bu işte beyler, bu ya. Bu ya. Biz buyuz ya. Bak bana yardıma gelin. Oo. Tahm Kench gelmiş. Tahm Kench gelmeseydi girecektim. Bak Tahm Kench oraya gidiyor mesela. Ne oldu lan? Ben mi vurdum? Ben vurmuşum. Şurayı ittirip hemen aşağıya yardıma gideyim. Sen beni kesemezsin. Öyle bir dünya yok. Onu unutacaksın. Onu unutacaksın. Bu oyun bizde agalar. Çevirdik mi çevirdik mis gibi. <clears throat> Kuleleri de almamız lazım. Minyonları da arkadan biriktirmemiz lazım. Her şey lazım şu an. Ah kaçtı lan. Lan benim düşüncem o değildi.
Devam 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 devam. Bizimkiler hala uyusun amına koyayım. Oyun gidecek. Hala kule almıyorlar bak. İmbi'yi de açtık. Devam eder miyiz? Ne oluyor amına koyayım? Bu da öldü. Morgana ile bitirdik biz oyunu ya. Morgana bir şey yap ona. Bir iki kere vur lan, bir şey yap. Çıkalım. Baron etkisi gitmesin. Çık çık. Ölmeyelim lan, çık. Şuraya da bir el atalım. Köt. Tamam. Tam kenci tut. Tam kenci tut. Tut onu alacağım ben, sen tut. Sen benimle polemiğe girme. Sen şunu bir tut. Tank mank deme ya. Tut sen şunu. Tut, kafasını atlayacağım ben onu. Tutma. Tutma tutma, vazgeçtim. Aa, onlar bizi tutacak. Çık çık. Dörde iki alamayız oğlum, çık lan. Boş beleş öldürtme. Şöyle bir şey yapsak. Ananı hörekesi. Olmadı ve plan tutmadı. Neyse. <laughs> Dur bekle beni, gitme diyordu. <laughs> Oo. Urgot'un boyu ne öyle amına koyayım? Oğlum bu ne lan? altı K can ne demek ya? Bak şimdi ne yapacağım bak. Yat aşağı. Oha! Bozdum ultisini. Öldü öldü ya. Yat aşağı. Base, bir, bir gözüm de base'de böyle bu kalemun gibi oldum biliyor musun? Şu ejderi de mammikleyelim. Ondan sonra hemen bir tam genç, tam genç geliyor. Tam genç geliyor. Tam genci gör. Gitmeye gidiyoruz. Hadi bakalım ya Allah ya Bismillah. Tam genç yokken bak. Vayda yokken bunu bitirdik bitirdik. Bitiremedik. Tamam iptaliz ya. Bırakın artık oynamayın. Oğlum bana fazla güvenmeyin bak gel. Gel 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 gel. Çalışın lan kuleleri. Kulelere çalışın oğlum. Ananist. Minyon mu bitirdi? Hayır. Aa, siktir. Görüşürüz gençler. Görüşürüz.
To get away, to see you again.
See you again.